Evet arkadaşlar. Maça iyi başladık. 35 dakika iyi futbol oynadık. Yediğimiz gole kadar. Rakibe pozisyon vermeden en az 3-4 tane pozisyonumuz var. Maalesef yine gelen bir ortada Mustafa Yumlu'ya çarpan top. Yani rakibin attığı bir gol değil. Mustafa'ya çarptı. Yine çok futbol tabiriyle çok pis bir gol yedik. Karşılığını verdik bu golün. Yani sahada iyi mücadele ediyorduk. Karşılığını verdik. Ama tabii esas konuşulması gereken şey yediğimiz ikinci gol. Yani sahanın kenarını ben duydum. Rakibin bir sakat oyuncusu var. Bileğini tutuyor, acı içinde. <coughs> Zakarya topu kaptı. Boş önü gidebilirdi. Ama topu taça at, sakat var söylemleri durmasına, topu dönüp taça atmak için kaybetmesine sebep oldu. Yani bu fairplay kuralları çerçevesinde bizim oyuncularımızın bu durumda, yani puana çok şiddetle ihtiyacı olan bir takımın oyuncusunun bunu düşünüp topu taça atmayı çalışırken durup kaptırıp rakibin de gol atması bizi üzdü. Yani ne diyebiliriz ki rakibe? Yani hakem de duydu. Ben de duydum kenardan. Sakat var, topu taça at muhabbetini. Hakem düdük çalabilir miydi? Sakat var. Çünkü bir pozisyonda sakatlık olduğunda oyunu durdurdu, düdüğü çaldı. O pozisyonda da durdurabilir miydi? Bilemiyorum. Çünkü bizim oyuncularımızın fairplay çerçevesinde durup topu taca atmak isterken kaptırdığını, alanının boş olduğunu, gol yiyebileceğimizi düşünüp çalabilir miydi? Bilemiyorum. Tabii bu konularda yorum yapmak zor. Herkesin kendine göre bir fikri vardır. Ha benim fikrimi sorarsanız bu maçla ilgili tek bir şey söyleyeceğim. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Ama Kasımpaşalı oyuncuların kendi arkadaşlarının için, kendi arkadaşlarının iyiliği için topu taça atmaya çalışan bir takımdan topu alıp gol atmayı düşünmelerine kendi vicdanlarına bırakıyorum. Söyleyecek bir kelime de bulamıyorum bu gol için. Kendi oyuncularımı tebrik ediyorum ama Kasımpaşa sporlu futbolcuları tebrik etmiyorum. Söyleyecek şeyim bu kadar.
Hocam, Radyo Spor'dan Salim Manav sormuş. Pantilimon yerine neden Cenk Gönen'i tercih ettiniz?
Evet. Valla bizim iki tane iyi kalecimiz var. Pantilimon da, Cenk Gönen de çok iyi kaleciler. Yani idmandaki performanslarına göre bu değişimleri her zaman yapabiliriz. Çünkü Cenk Gönen dediğimiz isim de Türkiye'nin iyi kalecilerinden biri. O yüzden bazen idman performansına göre, bazen motivasyonlarına göre, bazen moral motivasyonlarına göre değişim yapabiliriz. Hiçbir sakınca görmüyorum bunda. O yüzden de böyle bir tercihte bulunduk. Cenk de iyi oynadı.
Kendi yüzünü kara çıkarmadı. Bizim de yüzümüzü kara çıkarmadı. Yediği gollerde yapacağı hiçbir şey yoktu. Onun için iki tane iyi kalecimiz var diyebilirim bu soru için.
Başka soru var mı arkadaşlar? Teşekkürler.